Adana'da serinlemek için arkadaşlarıyla birlikte sulama kanalına giren 17 yaşındaki genç kayboldu. Olay yerine gelen dalgıç polisler genci bulmak için sulama kanalında arama başlattı. Olayı duyup gelen abisi Muhammed Alabacı arama çalışmalarını ağlayarak izledi. Abisi Alabacı onu kurtaramayan arkadaşlarına da tepki gösterdi. Sulama kanalındaki arama çalışmaları devam ediyor.
He. Nasıl olmuş olay biliyor musun?
Ne?
Olay nasıl olmuş?
Kendi de üç kişi arkadaşı varmış, atıyorlar. Kendi de attı. Boğulmuş, ona da bırakmışlar çıkmışlar.
Kurtaramamışlar mı?
Yok. Onlar da hatta aynı bilmiyorlar onlar da. Aynı onlar da bilmiyorlar.
Senin adın ne? Soyadın?